Hazreti Enes der ki, Enes bin Malik, 6 yaşından itibaren 6'dan 16 yaşına kadar Efendimizin evinde kaldı. Böyle bir devlete erdi. Hatta son zamanlarda artık delikanlı olmuş, yetişmiş. Bildim diyor, zamanım geldi, beni evlendirecek. Evlenince ayrı bir eve geçeceğim. Çok korkuyordum. Ya Enes evlen derse ben ne yaparım, artık Allah Resulü'yle aynı evde değilim. Her gece teheccüd namazında koşar, abdestini hazırlar, beraber namaza dururduk. 16 yaşına kadar böyle. Ve onunla birlikte sofraya oturduğumuzda, yemek yediğimizde yediğimiz lokmaların boğazımızdan geçerken zikirlerini duyduğumuz olurdu diyor. Peygamber terbiyesinde bu hale gelmiş. Peygamberin ev halkından biri Hazreti Enes. Çok da yaramazdım diyor çocukken. İnatçıydım. Hanımları benden şikayet ederdi. Ya Enes yeter yaptıkların. Bir kere bile Allah Resulü yaptığım bir şey için niye yaptın demedi bana. Ve yapmadığım bir şey için de niye bunu yapmadın diye hesap sormadı benden. Çocuklara karşı Allah Resulü'nün tavrı budur. Çocuk mu? Artık o her şeyin üzerinde. Çocuğu sevindirmek, çocuğa merhamet ve şefkat göstermek Allahu Teala'nın en hoşuna giden fiillerden biridir. Çocuklara çok dikkat etmek lazım. Çocuğun ihmali, çocuğun da sevginin o en gerekli vitaminin eksikliği ileride çocuğun zalim olmasına yol açar.
Allah.
Sevgisiz büyüyor çünkü. Onun tadını almamış, bilmiyor. Bilmediği için de acımayı bilmiyor. Günümüzde pek çok ruh burkuntusu içinde olan, suç işleyen şahısların temeline indiklerinizde çocukken sevgisiz büyüdüklerini görürsünüz.
Bir merhamet yoksunluğu var.
Tabii tabii merhameti görmemiş. Görmediği için de sunamıyor.
Bilmiyor ne olduğunu belki.
Evet, evet.
Eyvallah, ağzınıza sağlık.